Merhabalar değerli arkadaşım. Şimdi kazanım 83'teyiz. Yine beraberiz. Bu sefer şekil üzerinde fonksiyonun artanlığı ve azalanlığı ile ilgili sorular çözeceğiz. Hazır mıyız? İyi dersler. Gelelim birinci sorumuza. Şekildeki f fonksiyonu kaç noktada yerel ekstremum noktası vardır? Önce fx hangi fonksiyon olduğuna bakıyoruz. Fx fonksiyonu. Fx fonksiyonu da artanlıktan azalanlığa geçtiği noktalar fonksiyonun ekstrem noktalarıdır. Artanlıktan azalanlığa geçtiği nokta. Burası. Yani türevinin sıfır olduğu yer değil mi? F'in türevinde 1 sıfırdır. Evet. Bu da yerel minimum noktası. Bu da yerel maksimum. Yerel maksimum, yerel minimum. Bu da yerel maksimum. Dolayısıyla 3 noktada fonksiyonun yerel ekstrem noktasına sahiptir. Gelelim ikinci sorumuza. Fx fonksiyonunun ekstremum noktalarının apsislerin toplamını bulunuz diyor. Hay hay. Ekstrem noktalarımız fx fonksiyonu olduğu için artanlıktan azalana geçti. Azalanlıktan artanlığa geçtiği noktalar ve bu nokta artanlıktan azalanlığa geçtiği noktalar. Apsislerimiz 1, 3, 5. 1 artı 3 artı 5 bu da eşittir 9 yapacaktır değerli arkadaşım. Geldik üçüncü sorumuza. Şekildeki fonksiyona ait yerel maksimum noktasının apsisleri toplamı nedir? Yerel maksimum artanlıktan azalanlığa geçtiği nokta. Burası maksimum. Azalanlıktan artanlığa minimum, burası değil. Artanlıktan azalanlığa geçtiği nokta, bu da yerel maksimum. Azalanlıktan artanlığa geçtiği minimum olmaz. Artanlıktan azalanlığa geçtiği nokta yerel maksimum. Hatta mutlak maksimum en büyük değer değil mi? Bu aynı zamanda mutlak maksimum olacak. Daha sonraki kazanımlarda göreceğiz. Dolayısıyla eksi 1 artı 3 artı, evet yazmadı, artı 8'den bu da eşittir 10 yapacaktır değerli arkadaşım. Üçüncü sorumuzun cevabı neymiş? 10'muş. Geldik dördüncü sorumuza. Grafiği verilen y eşittir fx fonksiyonunun yerel maksimum ve yerel minimum değerleri toplamı diyor. Tamam. Şimdi bu fonksiyonun bu noktada zaten limiti yoktur. Değil mi? Limit olmadığı için ekstrem noktasından yerel maksimum ya da yerel minimum noktasından bahsetmek mümkün değil. Burası azalanlıktan artanlığa geçtiği nokta olduğu için yerel minimum noktası. Artanlıktan azalanlığa geçtiği için yerel maksimum noktası. Bu nokta buradan artmaya devam ediyor ve şu noktayı bilmiyoruz. Dolayısıyla bizden istenen noktalarımızın görüntüleri, yani yerel maksimum değeri, minimum değeri eksi 1. Yerel maksimum değeri de 1. Toplarsak sonucumuz nedir? 0'dır. Evet değerli arkadaşım, bu şekilde kazanım 83'ün de sonuna geldik. 84'te görüşmek dileğiyle. Hoşça kal.